Tek tek bir tane. Direkt öldü.
I need a scope.
Başka adamlar var bu evde. Bu evde adamlar var.
Var.
Bu evde. Neredesin bakayım? Neredesin? Kanka lan oğlum nasıl ya? Abi çıldıracağım nasıl ya? Ya ah. Oğlum nasıl alamıyorum ben?
Adamın elinde kaldı silah.
Çıldıracağım, çıldıracağım. A K M vuruyorum.
Geliyor arka gene ya.
Biri geliyor.
Bir kit basmama yardımcı edin. Yardımcı, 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 yardımcı.
Basmana yardımcı edelim.
Yardımcı et, yardımcı et.
Sağda adam. Buradalar.
Duvar arkası yapıyoruz adam yapıyor.
Aynen duvar arkası yapıyor. Sağ sol yapıyor orada.
Ön...
Sakin.
Oha. King Kong kardeşler ne habersiniz ya? Öldünüz mü? Ben de ölüyordum demin.
A few moments later.
Bas bas sollu bas.
Kız gel al sür şunu.
Anam üstümüze uçuyor lan.
Lan üstümüze sürücü alırım ya. Sürücü var mı?
Tamam tamam tamam.
Yavaş git lan. Kong kardeş. Ha.
Watch out! Watch out!
Nereye işaretliyor ya? Drop'u mu işaretlemeye çalışıyor?
Biz aldık o drop'u ya.
Araba aktarıldı lan orada.
Abi ne yapıyor böyle? Arabayı ezdi baksana. Arabayı paramparça etti ayaklarının altında.
Patlatacak o arabayı bak.
Benim üstüme basacak şimdi gene.
Bir şey aldı Ali.
Lan basıyor üstüme.
Ali bir şey aldı.
Lan üstüme basıyor.
Lan ya. Allah'tan bize fırlatmadı ha. Allah Allah.
Hı.
Bir şey fırlatsaydı söverdim buna.
Arkadan geliyorlar.
Watch out!
Takip ediyorlar işte. Kristal takip ediyor adamlar.
Önümde bir yerde araç durdu. Valla. Burada birileri geldi araçla.
Hı hı.
Ama neredeler?
Çıkıyor adamlar.
Aha burada bir yerdeler.
Hı, geldiler. Geldi. İki kişi. Biri tepede bay öldü.
Abi nasıl bayılmıyorsun? Deli edecekler beni ya. Vallahi billahi deli olacağım ben bu oyun artık ya.
Nerede bittiler mi? Ali.
Bunlar gitti kanka.
Bir kişi mi var?
İki kişiydi.
Bir kişi değil onlar.
Birini Betül aldı, birini ben aldım.
Ha galiba. Tamam.
Ya kristali atmış. Şerefsizler. altı x üç x var bunda.
Ne var ya, bir tane sadece dikey arıyorum o kadar. Aha buldum.
Diğerinin eşi nerede? Otomatik susturucu lazım ya.
Adamda beş tane kristal var. Bütün kristalleri toplamış.
Şimdi bu almış. Haydi gidelim. Gene alan dışına gidiyoruz bak. Gene alan dışına.
Şeye geçeceğiz abi. Karşı tarafa geçeceğiz. Geç karşıya işte, şimdi alanın bu tarafını vermeyecek buraya belli. Boş boşuna alana ölüyoruz ya. Güzelim leşler çöpe gitti ya.
Oğlum bu balon niye havada? Adam var bunun içinde.
Hmm. Kesin. Ha biri sıkıyor tepede.
Biri sıkıyor Ali.
Arkadan da sıkıyor.
Bu adam ne yapıyor acaba havada? Ne haber lan, havadakiler güzel mi? Nerede Ali?
Bir anda atlamasın paraşütle.
Infoyu ver.
Atlıyor ya paraşütle, dikkat edin. Karşı taraftan var var açılıyor.
Paraşüt olmuyor diye biliyorum ben balonda ya. Oluyor mu?
Arka geliyor.
Arka geliyor abi. Mutantla oynuyor kız ya.
Watch out!
Kafayı yemiş.
Betül aldı, öldü orada. Abi balondaki tehlike. Atlarsa bir anda tehlikeli.
Bu nerede balon ya?
Watch out!
Havada görmüyor musun?
Görüldü.
Ha, gördüm. Bu patlamıyor mu?
Hı. <laughs>
Ha patlıyor. Vur vur. <laughs> Vur.
<laughs>
Hı, gene sıkıyor.
Aha.
Dalıyorum ben bunu abi.
Nereden sıkıyor ya? Ha şurada gördüm.
Düşman görüldü.
Aldım gücü. Eve girdi ya.
Aldım M yirmi dörtte birini orada.
Eve gireni almışsın. O kadar daldık buna, sıçradım uçtum.
Evet bastım M yirmi dörde.
Abi ben adamı koşuyorum. Hepsi birlikte ko bir leş aldırmıyorlar oyunda bize. Böyle bir şey, ben ömrümde böyle bir şey görmedim.
Ya ne lan, benim ne işim var la? Adam ben zaten daldım, görmüyor musun?
Balondakini alırsınız şimdi, atlar bu burada.
Allah. Ya alanın ebesinin nikahına gidiyoruz ki gene.
Balona bomba atamaz mıyız ya?
Gel.
Arabamı alayım.
Atla.
Gitmez mi buna bomba?
Nerede ska? <laughs>
Gel.
Gidiyor işte.
Scooter'ım var.
Gökhan Allah belanı vermesin kanki.
Nereye gidiyor oğlum? Sen oraya onu atla. Gel bir de beni al. Ali. Oğlum nasıl gidecek oraya lan? Manyak mısınız da siz?
Oğlum onun içinde adam duruyor orada.
Niye ben sık ben,
Hadi hadi geçelim köprüden ya.
ben sıkınca laf söylüyorsunuz?
Hadi geçelim köprüden, gelecek onlar da.
Kardeş gelmeyip ne yapacaksın acaba? Bu köprünün tepesine çıkılmıyor mu?
Ya bu hayvan bir kristal vermedi gitti, ne hayvanmış be.
Verdi oğlum, bizde var.
Tamam kanki. Kola güle güle kullanın.
Ali, Ali'de beş tane var.
Allah <laughs> kolaylık versin.
La versene Cimri Ali.
Bir işe yaramıyor ki.
Bir işe yaramıyor ki diyor hala ya.
Aynen doğru söylüyor.
Kanka ince mi be?
One minute, thirty-seven seconds later.
O kristal kullan uç oraya.
Aha. Şuradan sıçıyorlar.
Düşman görüldü.
Soldan dalıyorum kanka.
Bak bu yeni düşen drop'u almışlar ha.
Tam buradalar işte.
Kor alevler akar damarlarında. Bekler misin Ali, gidiyorum.
Gel. Önümde. Yukarıda. Adamlar burada.
Abicim sen ark
Ferda'yı aldı öyle.
Bir tanesi şurada ağaçta.
Ha, ö, e, ö konuşmayı unuttum.
taşın arkasındalar. Taşın arkasındalar.
Aynen.
Watch out!
Geliyor. Bir tanesi çok yedi yukarıda.
Abi Groza var elimde ya. Bir... Evet. Oğlum niye çıkamıyorum buraya?
Lan mermim yok. Aldım ikisini de be. Huu, mermim yok.
Oğlum niye alamıyorum? Bir, bir saatte çıkacağım şeyde ya.
Sıfır mermi. Kanka vallahi Kong'un şeyi olmasa ölmüştüm. Oh.
Aa sıkıyor biri aşağıda.
Nereden sıkıyor öyle?
Neredesin baba? Sen bir göster bakayım. Üstte bir yerde bu.
Üst mü alt mı?
Göremiyorum.
Aa, aşağı düştüm gene.
Üstte bir yerde bu ya. Sonradan zaten de nerede?
Alana gir de ölmeyelim alan dışı.
Atıyor bana atıyor ya, rahatsız. Ruh hastası.
Hala göremedim ya. Bir yere pusuyor ama.
Ben de görebilsem zaten ben de göremiyorum. Bir görebilsem.
Hala sıkıyor ve hala göremiyoruz.
A- Ali o yukarıdaki taşın orada değil miydi?
Nerede?
Kayanın arkasında.
Atıyor abi bu adam hala atıyor bir yerden ya. Nereden atıyorsun oğlum sen?
Yok abi vallahi göremiyorum. Yeminle göremiyorum herifi ya.
Watch out!
Ha gördüm. Bir tane yedi. Şurada kanka.
Düşman görüldü.
Geri kaçtı. Belet.
Tepeye çıkmamız lazım ha. Onun oraya verirse alanı sıkıntı.
Bakıyor bak bakıyor bakıyor.
Helal.
Aaaa. Son adam çocuk.